Evet arkadaşlar, herkese öncelikle hayırlı işler dilerim. Bu cami inşaatımızda kubbenin altından izobozz keçe uygulamaktayız. Ustamız orada önce altının kalekimini çekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu camide izobozz keçe uyguluyoruz. Kubbe altından. Böyle kubbelerin içinden keçemizi uyguluyoruz. Bu şekilde. Hava da bugün çok soğuk. Ölçülerimize göre yapmaktayız. İncek'te iki camimiz tam hızla devam etmekte. Buralara hep keçe uygulayacağız inşallah.